Merhaba sevgili izleyiciler, Borsacoo ile bilanço analizlerine hoş geldiniz. Bugün ARDYZ'yi mercek altına alıyoruz. Şirketin bilanço puanı 6,45. Ancak en dikkat çekici gelişme şu. Puanı sabit ama dev anlaşmalarla büyüyor.
Kesinlikle Seda. ARDYZ'nin finansal tablosuna baktığımızda satışlarda %50'lik bir artış görüyoruz. Bu da şirketin pazar payını artırdığını gösteriyor. Ancak brüt kar marjı aynı oranda artmamış.
Peki Mert, net kârda ne durumdayız? Bildiğim kadarıyla bu da önemli bir gösterge.
Doğru. Net kârda da bir artış var. Ancak esas faaliyet kârı ile net kâr arasında ciddi bir fark var. Bu da operasyonel olmayan gelir giderlerin etkisini gösteriyor.
AI rapor özetlerine göre yönetim ne diyor bu konuda? Gelecek hedefleri neler?
Yönetim, büyük kamu projeleri ve uluslararası iştirak yatırımlarına odaklanıyor. Özellikle Ar-Ge projeleriyle büyümeyi hedefliyorlar. Ar-Ge yoğun proje portföyü büyüme katalizörü olarak öne çıkıyor diyorlar.
Bu projelerin şirketin geleceğine nasıl bir etkisi olacak?
Uzun vadede ciddi bir büyüme potansiyeli oluşturabilir. Ancak kısa vadede nakit akışlarında bazı sıkıntılar yaşanabilir.
Bahsettiğin nakit akışları oldukça önemli. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı negatif. Bu ne anlama geliyor?
Bu şirketin günlük operasyonlarından yeterince nakit üretemediği anlamına gelir. Uzun vadede borç ödeme ve yatırım kapasitesini etkileyebilir.
Borç durumu nasıl? Riskli bir durum söz konusu mu?
Borçlar yönetilebilir seviyede. Toplam borç öz kaynak oranı %55,28 ki bu kabul edilebilir bir seviye. Ancak nakit akışlarının negatif olması dikkatli olunması gerektiğini gösteriyor.
Yani yatırımcılar için bazı riskler mevcut diyebiliriz.
Kesinlikle. Yatırım yaparken bu nakit akış problemini göz önünde bulundurmakta fayda var.
Son olarak Mert, ARDYZ için genel bir değerlendirme yapabilir misin?
ARDYZ, sektöründe büyüme potansiyeline sahip bir şirket. Ancak nakit akışlarındaki problemler ve operasyonel olmayan giderler dikkatle izlenmeli.
Teşekkürler Mert. Bugün ARDYZ'nin bilançosunu detaylıca inceledik. Sevgili izleyiciler, biz verilerin ışığında şirketin röntgenini çektik. Ancak piyasaların her zaman değişken olduğunu unutmayalım. En doğru yatırım kararı her zaman kişinin kendi araştırması ve risk algısıyla şekillenir. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.